Evet, İnegöl'ün efsane ismi, spor dünyasının tanınan ekran yüzlerinden Ahmet Mestan'la birlikteyiz. Mesleğin aslında muhasebecilik.
Evet.
Bugün de oy kullanmaya geldin. 4 tane aday var. 3 tanesi yakışıklı, bir tanesi de dünyalar güzeli bayan. Katılım oranına baktığın zaman bir bayram havasında geçiyor. Nasıl buldun meslek olarak?
Gerçekten güzel bir hava var, atmosfer var. Katılım yoğun, görüntü öyle en azından. Biz de İnegöllü olarak, bir serbest muhasebeci olarak geldik. Oyumuzu kullandık. Görevimizi yapmış olduk. Belirttiğiniz gibi 4 aday var. Ama bizim tabi burada desteklediğimiz aday belli. Bizim grubumuz belli. Oyumuzu o şekilde kullandık. Gerçekten ama atmosfer, hava güzel. İnşallah kazanan isimle söyleyelim yani.
Kazanan Bünyamin Çolak olsun.
Bünyamin Çolak olur diyelim yani. Meslekte dayanışma grubu zaten. Bizim senelerce destek verdiğimiz grup. Burada da yine geldik. Desteğimizi göstermiş olduk.
Şimdi Ahmet abicim, İnegöl mobilya ağırlıklı sermaye kesiminin olduğu bir ilçemiz diyelim, büyük bir ilçemiz. Ama bir dijitalleşme kapsamı da var. Türkiye son 5 yılına 10 yılına baktığımız zaman zorlanan bir ülke konumunda ekonomi olarak. Deprem oldu, pandemi oldu. Sonra bu meslek grubu zor zamanda övüldü. Sonra hükümetin yanlışları olduğu zaman ya da herhangi bir herkes bir şeyler ödeyeceği zaman, yani üst kurullardan bahsediyorum, dövülen bir meslek haline geldi. Arada sıkıştı. Bunların tabii ki çözümleri vardır. O 16 işte 4 arkadaşımızın, başkan adayımızın projeleri işte bunlara yönelik, bu sıkışmaya yönelik ama şöyle baktığımızda dijitalleşme hem spor dünyasında var. Teknoloji sonuçta 1980 ile 1990 ve 2000'li yıllardan sonra Türkiye'si değil.
Değil, değil.
Yani her meslek grubu aslında bu yeni gelen sürece entegre olma biçimini alıyor ama burada da aslında sıkışma orada yaşanıyor, yani uyum sürecinde.
Evet, evet. Esasen Ferit'ciğim, dijitalleşmeye en iyi ayak uyduranlardan birisi de bizim meslektir, muhasebecilerdir. Çünkü şu anda hakikaten bütün işler orada dijital ortamda yapılabiliyor. Ben 84'te ticaret lisesini bitirdim. 85'te Bu mesleğe başlamış olduk. 89'da bu tek düzen hesap planı çıktığında, bu kanun olduğunda, muhasebecilik bir meslek haline geldiğinde birinci derece imza yetkisinden dolayı ben o belgeyi kazandım muhasebeci olarak. Ama faal olarak yapmadık. Bizi daha çok insanlar muhasebeci olarak değil, spor kulüplerinden tanıyorlar. Ama bizim esas mesleğimiz muhasebecilik. Birçok firmada da yöneticilik yaptık. Dijitalle ayak uydurdu muhasebe. Bizim ilk zamanımızda faturayı alıyordun. Tediye tahsil mahsup işi kesiyordun. Ondan sonra muavin deftere, yardımcı deftere, klamoza işliyordun. Sonra yevmiye işliyordun. Yevmiyeden kebire geçiyordun. Sonra mizan çıkartıyordun ve bilançoyu oluşturuyordun. Ama şimdi sadece bilgisayarın başında o fişi kestiğin anda her şey bitmiş oluyor. Onun için hata yaptığında da uyarı veriyor zaten sistem. Dijitalleşme muhasebede bizim mesleğimizde iyi. Sporda da zaten son dönemde biliyorsun 4-5 yıldan beri Sanat TV ve Bursa Amatör'ün sesi olarak fark yaratmaya devam ediyoruz Bursa'da. Ekonomik sıkıntılar var mı? Var tabii ki. Burada da bunu en çok gören, bilen, yaşayan bizim yine Uğur Kamacı da burada hazır.